Arkadaşlar seksen dokuzuncu sorumuz Z kırk halkasının kaç ideali vardır diye sormuş. Hemen arkadaşlar kırkı e, asal çarpanlarına ayrılır, ayırırsak yani kırk ikinin küpü çarpı arkadaşlar beş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Pozitif bölen sayısı bize ideal sayısını verecek. Yani dört çarpı ikiye eşittir arkadaşlar. sekiz tane ideali vardır Z kırk halkasının. Arkadaşlar doksanıncı sorumuz aşağıdakilerden kaç tanesi basit gruptur demiş. Önce basit grup tanımını bir hatırlayalım arkadaşlar. Bir grubun kendisi ve birimi normal alt gruptur. Eğer bunlar dışında normal alt grubu yoksa bu grubu biz basit grup diyoruz. O halde arkadaşlar bakın normal rasyonel sayılar e, birçok alt kümesi var. Yani sadece birim ve kendisinin hariç tam sayılar var, doğal sayılar gibi. O halde bu bir basit grup değil. Aynı şekilde tam sayılarda arkadaşlar yine iki Z, üç Z, dört Z gibi çok fazla alt grubu var. O halde yine basit grup değil. Arkadaşlar Z sekiz de yine sekiz ikinin küpü olduğuna göre dört tane alt grubu var. Yani bu da yine olmaz. Ama yedi asal olduğu için arkadaşlar iki tane alt grubu var. Biri kendisi, bir de birimi. O halde kesinlikle nedir? Basit e, gruptur. Aynı şekilde arkadaşlar karmaşık sayılar yine basit grup değildir.